Evet arkadaşlar, bugün süper bir video ile karşınızdayız. Bu, bu videonun amacı bakır bulmak olacak. Evet, doğru duydunuz, bakır bulmak. Şimdi en en baştan şöyle bir odun kazarak başlayalım. Klasik Minecraft başlangıcı zaten. Hemen zaten bize iki odunun yeteceğini düşünüyorum. Ya da iki odun yeter mi? Üç mü alayım? İki odun yeter bence ya. Bir tane bundan, bir tane de bunlardan yapsak. Sonra bir tane çalışma masası. Çalışma masasında yani bir şey yapamıyoruz. O yüzden bir tane daha odun alalım. Ne olur ne olmaz. Bir tane daha odun aldık. Sonra bu odunları tahtaya çevirdik. Sonra e, sonra dur. Bizim crafting table. Heh, tamam. Crafting table. Bunda da bir tane bundan yapalım. Bir tane de ne olur ne olmaz kürek yapalım. Zaten bir işime yaramayacak ama olsun, gene de kürek yapalım. Yani zaten bu biyomda bakır olabilir ya. Olabilir mi? Ya bence olmayabilir. Ağacın üzerine atlayacaktım. Ne güzel. Öl, ölseydim. Tekne yapacağım bu arada arkadaşlar. Arkadaşlar ben crafting, <gasps> crafting table kaldı. Ya da yok, burada yaparım. Şimdi tekne yapıp karşıya geçeceğim. Şimdi kim geçecek karşıya ya? Şimdi karşıya yüze yüze kim geçecek? Bir günümü alır kesin karşıya geçmek. Crafting table'ı ben niye orada unuttum ya? Neyse. Şey unutmuşum. Tamam, bu sonra tekne nasıl yapılıyordu arkadaşlar? Şuraya bir tekne yazalım. Tekne. Ama normal tekne abiciğim. Sandıklı tekne değil. Tekne nasıl yapılıyor onu soracağım. Lan tekne. Ya illa sandıklı mı istiyorsun? İlla sandıklı mı olacak? Oyun bana diyor ki illa sandıklı yapacaksın bu tekneyi. Bu tekneyi sandıklı yapacaksın diyor. O yüzden ben sandıklı tekne, orada köy var. Ve tam atlayacaktım var ya. Atlamak için atlamak için kendimi şey yaptım. Burada bakır olsaydı ne komik olurdu ya. Bu arada bu o orada da bir tane maden gördüm. Ha, tablet kastı. Ha, buradan suya atlayacağım ve tamam, köylüler de var. Şurada iki tane maden girişi gördüm. Aynen şurada. Tamam. Şimdi bu köye bir bakalım. O köyde bir şey bulamazsak madene gideriz. Bakalım. O sandık. Sandığımızda tamam ya, hiç yoktan iyidir. Bir tane de deri, deri başlık. Başlık. Metin başlığı.
Tamam, bu yatağı ya da yok. Bu yatağı checkpoint yapalım. Yeniden doğma noktası ayarlandı aynen. Sonra buradan ne yapsak? Heh, sandık vardı. Tamam, doğru. Bunlar işime yaramaz ki ya. Ben de işime yar... Burada da maden var. O, bu sefer Notch bu adamla çok dalga geçtik. Bir tane de ma... Senin vereceğim madeni Notch. Neyse bakalım hemen buradan. Minecraft speedrun bilgileri. Heh, tamam. Köylü. Köylü oh. Köylü oh. Hemen şu madene bakacağım. Şöyle şu şekilde bir madenimize bakalım. Bir şey var mı, bir şey yok mu? Ya bu maden değil abi. Buna kim maden diyor ya? Bu madene benzemiyor ki. Madene Notch benzetmiş böyle. Sonra da bana diyor ki maden hissiyatı var böyle. Herkes aa maden video bitiyor desin. Sonra maden olmadığı ortaya çıksın diyor illa bana. Yani böyle Notch benimle dalga geçmeyi bırakmıyor. Notch benimle böyle ciddi videolarda dalga geçiyor yani. Oo. Bu ne be? Notch, burada bakır var mıdır? Bakalım burada bakır var mıdır? Vardır da ben korktum biraz ya. Korkanın çocuğu olmaz ama benim meşale yapacak şeyim de yok. Kömürüm de yok. Çubuğum var da kömürüm de yok yani. Kömürüm olsaydı on numara tamam da. Şimdi hile açsam da siz beni söyleyeceksiniz. Ama buradan başka bir şey de bulamam. Tamam, atlıyorum o zaman. Ama şimdi maden bulsam bir... Ne? Öldüm. Olamaz. İyi ki burayı şey almışım. Arkadaşlar iyi ki burayı şey almışım. Ne almışım? Ne almışım? Ne almışım? Ha, checkpoint almışım. Yoksa olmayacaktı. Buradan tekrar atlayayım mı? Ya da ben o madene girmeyeceğim ya. Zaten ne olursa olsun tekrardan öleceğim. Burada başlayacağım. Boşu boşuna saçmalık yapmaya gerek yok. Aa bak kalbim de gitti. Bence abi boşu boşuna hiç saçmalık yapmaya gerek yok. Yani böyle boşu boşuna saçmalık yaparak kendimi oyalıyorum yani. Yani boşu boşuna saçmalık yapmayı hiç kimse sevmez. Zaten bir insan niye boşu boşuna saçmalık yapsın ki? Bence yapmaz. Da buradan keşke bir kovam olsaydı ya. Buradan atlardım ne güzel. Yani şimdi Notch benimle dalga mı geçiyor? Geçmiyor mu? Ödül mü veriyor? Kazanmamı mı sağlamaya çalışıyor? Notch beynimi yaktı. Aynen abi, burada bir kömür. Bir, burada bir kömür. Ama kömürü yapacak, kömürü kıracak kazmam var mı? Yok. Bu arada unutanlara hatırlatayım şey. Bakır bulmaya çalışıyorduk. Bakır ha. Bunu şimdi ne arardım be?
Şimdi buradan hemen dur, kırılsana artık. Buradan hemen kömürlerimizi alalım. Şöyle kaç tane çıkacak? Eğer damarıysa var ya. Yok değil. Bakalım. Yok. Bence buradan belli olur damarı mı değil mi? Bakalım. Bunun altında yoksa hiçbir yerde yoktur abi. Damarı değildir bu. Tamam bakalım. Bunun altında bir tane daha çıkarsa ve köşeleri de öyleyse damardır. Ama köşeleri öyle değil. Bir tek burası öyle. Bir tane daha çıkarsa damardır abi bu. Damar değilmiş. Değilmiş. Hemen şöyle şarjım on oldu abi. Neyse. Hemen şöyle şuradan crafting table'ımızı alalım. Crafting table'ımızı. Sonra buradan bence bakır çıkar abi. Burada bakır çıkmazsa video ı-ı dikiş yani. Video ı-ı dikiş. Abi buradan çıkması bir zor. Gelmesi bir zor. Buradan girilmesi zor. Çıkması da daha zor. Bakalım. Ya ben Bedrock'ta oynadığımı unutmuşum ya. Hep Java'dan şey, hep YouTuber'ları Java'dan oynuyor ya. Boşu boşuna bana meşale bir şey yaptırdın şimdi. Oldu mu bu notch ya? Oldu mu bu ya? Bakır! Bakır! Sonunda bir videoyu videoda bakır buldum arkadaşlar. Sonunda arkadaşlar. Sonunda. Sonunda. Ben bunu kutlaması için bunu alırım abi. Sonunda yani bir bölümde bir bak bir şey bulabildim ya. Elmas dedik bulamadık, bakır dedik bulamadık, bir şey dedik bulamadık. Bu maden uğurlu çıktı abi. Evet. Tamam. Evet arkadaşlar, bu videodan da bu kadar olsun. Hepinize bay bay.